Türkiye İstatistik Kurumu Yönetim Sorumlu Yardımcısı Nejla Arsal'la dün yapılan haberde TC kimlik numarası bulunmayan vatandaşların kimliklerini ücretsiz değiştirebilecekleri şeklindeki açıklamalarını ekranlara getirmiştik. Arsal bugün yaptığı açıklamada ise halkı yanlış yönlendirdiğini söyledi ve bundan dolayı da İnegöl halkından özür diledi. Öte yandan Nüfus Müdürü Muzaffer Solmaz da kimliklerin ücretsiz olarak değiştirilmediğini, 2.70 YTL karşılığında kimlikleri değiştirdiklerini ifade etti. Adrese dayalı kayıt sistemine geçilmesi nedeniyle yapılacak olan sayımlarla ilgili haberi haber bültenimizde ekranlara getirmiştik. Türkiye İstatistik Kurum Sorumlusu Yardımcısı Nejla Arsal, TC kimlik numaraları bulunmayan kimliklerin ücretsiz olarak nüfus müdürlüğünde değiştirileceği şeklindeki açıklamasını bugün değiştirerek kendisinin yanlış anlaşıldığını söyledi ve İnegöl halkını bu konuda yanlış bilgilendirdiği için özür diledi.
Dünkü yapmış olduğum konuşmada nüfus cüzdanı olmayan kişilerin herhangi bir idari para cezası ödemeden nüfus cüzdanı çıkartılabileceği konusundaki beyanımın yanlış anlaşılmasından dolayı bir takım sıkıntılar doğmuş. Bundan dolayı İnegöl halkından özür diliyoruz. Ayrıca adrese dayalı nüfus kayıt sistemi İnegöl'de başladığı için hanelerin bu konuda çalışan anketörlerimize yardımcı olmasını bekliyoruz. Nüfus cüzdanı olmayan kişiler, TC kimlik numarası olmayan kişiler numaralarını internetten veya nüfus müdürlüğünden öğrenebilirler.
Nüfus Müdürü Muzaffer Solmaz ise kimliklerin 2.70 YTL karşılığında değiştirildiğini, ücretsiz olarak değişim yapılmasının söz konusu olmadığını belirtti.
Dün akşam televizyon yerel basınımızda nüfus adrese dayalı kayıt nüfus sistemi ile ilgili olarak nüfus cüzdanlarının bedelsiz verilmesine ilişkin bir yanlış anlaşılma olduğu, bu konuyla ilgili Devlet İstatistik Enstitüsü'ndeki görevli arkadaşımızla bir araya gelerek konuyu değerlendirdik. Yapılan açıklamanın yanlış anlaşıldığı kanaatine varılmıştır. Nüfus cüzdanlarının vatandaşa 2 milyon 700 yani 2 lira 70 YTL karşılığında ücret mukabilinde vatandaşa verilmektedir. Verilen nüfus cüzdanlarının ilçemiz Mal Müdürlüğü veznesinden bedel karşılığı alınmak suretiyle değerli kağıtlar statüsünde olduğu için vatandaştan alınan parayla tekrar maliye veznesinde makbuz karşılığından para yatırılmaktadır. Ancak adrese dayalı kayıt nüfus sistemi çalışmasında ki çalışmalardaki görevli arkadaşlarımızın hane halkının ziyareti sırasında TC kimlik numarasının TC kimlik numarasını olmayan vatandaşlarımızın internet sitelerinden veyahut nüfus müdürlüklerine müracaat ederek TC kimlik numaralarını temin edebileceklerdir. Bu konuda çalışan arkadaşlarımıza yardımcı olmasına fayda görüyorum. Nüfusla ilgili olaylarının, yani nüfus cüzdanını kaybedenlerden veyahut hiç nüfusa yazılı olmayıp da bir aylık süresi içerisinde nüfus müdürlüğüne doğumunu bildiren vatandaşlardan 2 milyon 70 kuruş dediğimiz, yani 2 lira 70 kuruş dediğimiz bedel alınmamaktadır. Ancak bir aylık süresinin dışında, yani doğumun dışında talep edilen cüzdanların tamamından bedel alınmaktadır. Bu yanlış anlaşılmadan dolayı vatandaşlarımız bu konuda bilgi almak için bize başvurabilirler veya telefonla arayarak bizlere yine ulaşabilirler. Bu konuda istediği takdirde kapılarımız açıktır. Sonsuz bilgi edinebileceklerdir. Bu nedenle yanlış anlaşılan konuları bu şekilde basın aracılığıyla tekrar düzeltmek istiyoruz. Vatandaşımız nüfus müdürlüklerinden bedelsiz cüzdan alma gibi bir olay yoktur. Bunu bu şekilde bilsinler. Nüfus cüzdanları çok yıpranmış olan vatandaşlarımızın muhtarlıklarından cüzdan talep belgesi almak suretiyle nüfus cüzdanlarını bizden müracaat etmek suretiyle şahsen kendileri gelmesi halinde 18 yaşından büyükler şahsen kendileri, 18 yaşından küçükler için veli veya vasileri tarafından nüfus cüzdanlarını alabilirler.